Psikoloji deyince e, çoğumuzun aklına hemen günümüzdeki uygulamalar geliyor, değil mi? İşte terapiler, deneyler falan.
Evet, laboratuvar ortamı, testler.
Aynen, ama acaba bu bilim dalı, yani insan zihnini anlama çabası bu modern haline gelmeden önce neredeydi? İşte bugün bu sorunun izini süreceğiz.
Ve bunun için de e, elimizdeki kaynaklarla felsefenin derinliklerine inmemiz gerekiyor. Özellikle Antik Yunan'a bakacağız, değil mi?
Kesinlikle amacımız da bu felsefi köklerin, yani o eski düşüncelerin bugünkü psikolojiyi nasıl etkilediğini, nasıl şekillendirdiğini sizinle birlikte anlamak.
Evet, notlarımızda Sokrates'ten başlıyor. Platon, Aristoteles. Sonra daha modern döneme geliyoruz. Descartes, Locke, Hume gibi isimler var. Zihin, ruh, deneyim gibi kavramlar nasıl evrilmiş onlara bakacağız.
Harika. O zaman lafı uzatmayalım, başlayalım mı?
İlk durağımız Antik Yunan.
Ve tabii ki Sokrates. O meşhur sözü, kendini bil. Bu psikolojinin ilk adımı sayılır mı sizce?
Bence kesinlikle sayılır. Çünkü Sokrates için bilgelik dışarıda değil içeride başlıyordu. Yani kendi düşüncelerini, motivasyonlarını anlamak. Asıl mesele buydu.
İç dünyaya bakmak yani.
Tam olarak ruh yani psyche dediği şey sadece nefes almak değildi onun için. Ahlakın, aklın merkeziydi. Kendini anlamadan dünyayı anlayamazsın diyordu. Bu içe bakış vurgusu çok önemli.
Sonra öğrencisi Platon geliyor. O da ruhu daha e, sistematik ele almış sanırım. Üç parçaya ayırıyor, değil mi?
Evet evet, akıl var yani mantık yürüten kısım. Sonra irade ya da öfke dediği thymos var. Hani o daha duygusal eyleme dönük taraf.
Hı hı.
Bir de istekler var, epithymia, yani bedensel arzularımız. Platon'a göre bu üçü arasındaki denge ya da çatışma davranışlarımızı belirliyor.
Ve şu meşhur fikir, ruh bedenden ayrı ve ölümsüz. Beden sanki ruh için bir e, engel gibi.
Aynen, bir tür hapishane benzetmesi var hatta. Bu ikili bakış açısı felsefede çok etkili olmuş tabii. Ama sonra Aristoteles geliyor.
Platon'un öğrencisi ama farklı düşünüyor.
Kesinlikle farklı. Aristoteles De Anima yani ruh üzerine diye bir eser yazıyor ki bu belki de psikoloji tarihinin ilk sistematik kitabı sayılabilir. Orada diyor ki ruh bedenden ayrı değildir.
Öyle mi? Nasıl yani?
Ruh bedenin işlevidir, onun formudur, yaşam ilkesidir diyor. Yani bir canlıyı canlı yapan şey.
Bitkide beslenme ruhu var, hayvanda duyum ve hareket ruhu, insanda ise bunlara ek olarak akıl yani nous.
O yüzden rasyonel hayvan tanımı.
Tam üstüne bastınız, ruhu bedenle bütünleşik görüyor, yaşamın potansiyeli gibi bir şey.
Çok ilginç, Aristoteles ruhu bedenle birleştirdi ama bu zihin-beden tartışması bitmedi anlaşılan. Yüzyıllar sonra tekrar karşımıza çıkıyor.
Hem de nasıl? Özellikle yeni çağda Descartes ile birlikte bu konu tekrar e, çok merkezi bir hale geliyor.
Düşünüyorum öyleyse varım, o meşhur söz.
Aynen, cogito ergo sum. Descartes çok keskin bir ayrım yapıyor. Zihin diyor düşünen bir şey, soyut, beden ise yer kaplayan madde. İkisi tamamen ayrı tözler.
Düalizm dediğimiz şey.
Evet, Kartezyen düalizm. Bu ayrım farkında olmadan da olsa zihnin bedenden bağımsız kendi başına bir bilim konusu olabileceği fikrine yol açtı. Psikolojinin bir zihin bilimi olarak doğuşuna zemin hazırladı aslında.
Ama hemen ardından John Locke geliyor ve sanki tam tersini söylüyor. Zihin doğuştan boş bir levha, tabula rasa.
Tam da öyle. Locke diyor ki doğuştan gelen hiçbir fikir yok. Tüm bilgimiz, her şey duyularımızdan, deneyimlerimizden geliyor.
Bu da deneyimcilik yani empirizm.
Kesinlikle. Bilginin kaynağını dış dünyaya ve deneyime kaydırıyor. Bu, özellikle öğrenme kuramları için inanılmaz bir temel oluşturdu.
Hatta sizin alanınız için de çok kritik değil mi? Davranışçılık falan hep buradan besleniyor.
Elbette sonra David Hume geliyor, o da bu deneyimciliği daha da ileri götürüyor.
Nasıl yani?
Hume diyor ki, zihin dediğimiz şey aslında sürekli akan duyumlar, izlenimler ve fikirlerden ibaret. Hatta neden-sonuç ilişkisi bile, hani bir şeyin diğerine sebep olduğunu düşünürüz ya, İşte onun bile doğrudan gözlemlediğimiz bir şey olmadığını söylüyor.
Evet.
Sadece olayların sürekli peş peşe gelmesine alıştığımız için zihnimizin kurduğu bir bağlantı, bir alışkanlık olduğunu iddia ediyor.
Vay canına, bu bayağı radikal bir düşünce. Nedenselliği bile sorguluyor.
Aynen öyle. Bu da zihinsel süreçlerde alışkanlıkların, çağrışımların ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bizim bazı şeyleri nasıl otomatik bağladığımızı düşündürüyor.
Gerçekten inanılmaz bir yolculuk oldu. Yani Sokrates'in kendine bak çağrısından Hume'un bu radikal deneyimciliğine kadar psikoloji bilim olmadan çok önce felsefe ne kadar önemli taşlar döşemiş.
Tam olarak öyle. Bu filozofların sorduğu temel sorular var ya, zihin nedir? Bilinç nasıl işler? Bilgiyi nasıl ediniriz? Biz kimiz? İşte bu sorular ve onların geliştirdiği kavramlar, ruh, zihin, deneyim, bilinç.
Hepsi bugünkü psikolojinin konusu aslında.
Kesinlikle. Onların daha çok düşünce ve mantıkla anlamaya çalıştığı şeyleri, bugünkü psikoloji bilimsel yöntemlerle, deneylerle, gözlemlerle inceliyor. Ama o felsefi temel hala çok sağlam bir şekilde orada duruyor.
O zaman bitirirken size şunu soralım. Tüm bu bilimsel açıklamalar, teoriler bir yana, Kendi zihninizi, kendi varoluşunuzu düşünürken bu binlerce yıllık felsefi mirastan hangi fikir ya da hangi soru bugün hala size en çok dokunuyor, en çok düşündürüyor acaba?
Güzel soru. Üzerine düşünmeye değer gerçekten.